Herkese selamlar. Enerjisa Enerji'nin de hisse fiyat analizini kısaca değerlendireceğiz. Teknik tarafına da en sonunda bakacağız. Ee, Enerjisa Enerji'nin e, iş yatırım e, araştırma müdürlüğü tarafından e, yayınlanan e, yatırım teması değerleme ve riskleri e, sizinle paylaşayım hemen. E, Enerjisa Enerji yatırımlarında enflasyon artı düzenlenmiş ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti yüzde on iki virgül üç getirisi ile elektrik üretim şirketlerine kıyasla daha defansif bir iş modeli sunuyor. Türkiye'nin eskiyen altyapısı göz önüne alındığında Enerjisa yeni yatırım ihtiyacından faydalanacak önemli oyunculardan biri olacak. Elektrik fiyatlarındaki artış perakende tarafında olumlu bir etki yaratacak olsa da şirketin asıl değerinin dağıtım segmentinde yattığını düşünüyoruz. Tahminlerimiz doğrultusunda şirketin yıl sonunda e, T L bazlı kırk kırk beş milyar faaliyet geliri, yani FAVÖK artı yatırım harcaması geri ödemeleri ve dört dört buçuk milyar T L baz alınan net kar öngörüyoruz. Şirket baz alınan net karın en az yüzde seksenini temettü olarak dağıtmayı hedefliyor. Yıl sonu düzenlenmiş varlık tabanı hedefi elli beş altmış milyar T L aralığında. iki bin yirmi beş sonu için ise e, beklentimiz altmış sekiz milyar T L seviyesinde ve elli dokuz nokta dört milyar operasyonel gelir, e, yani FAVÖK artı yatırım harcamaları geri ödemeleri tek seferlik kalemler öngörüyoruz. Revize edilmiş makro tahminlerimiz e, ve varsayımlarımız ile modelimize küçük ayarlamalar yaptıktan sonra Enerjisa hisseleri için hedef fiyatımızı yüz on altı T L olarak e, arttırıyor ve al önerimizi de sürdürüyoruz. E, bu potansiyelle şu anda e, yüzde doksan yedilik bir getiri olduğunu görüyoruz. Haftalık kapanışını altmış bir lira otuz kuruştan yapmıştı. Enerjisa yüzde doksan yedilik getiri potansiyeli var. E, yüz on altı T L olarak e, öneriyor var ve al önerisini tutuyor. E, riskler e, anlamında ise bir finansman stratejisi olarak şirket T L cinsinden tahviller ihraç etti. Şirketin ortalama finansman oranı iki bin yirmi dörtte yüzde kırk altıya çıktı. Bu durumda getiri ile borçlanma arasındaki e, spreadi daralttı. Artan perakende e, serbestleşmesi ve ortadan kalkan enflasyonist ortam işletme sermayesini olumlu etkiliyor ve tarife uyumsuzlukları daha az olası hale geliyor. Şirketin baz alınan net kar beklentisi iki bin yirmi dörtte reel anlamda net karda daralma anlamına gelse de iki bin yirmi beşteki faiz indirimleri daha düşük finansal giderler nedeniyle net kar baskısını e, azaltabilir diyor arkadaşlar. E, iş yatırımın bu e, sunumunda.
Evet, şöyle açalım EnerjiSA'yı da. Benim de portföyümde uzun yıllar tutabileceğim şirketlerden biri şimdilik. iki bin on sekizde halka arz oldu ve iki bin on sekizden beri düzenli olarak her yıl üzerine temettü verimini, dağıtım oranını ekleyerek dağıttığı temettü oranlarını da arttırmayı başarıyor EnerJİSA. Üçüncü çeyrek bilançosunda ne yazık ki kötü gelmişti. Net dönem karı olsun, çeyreklik net kar olsun, satışlar olsun, bunlarda kayıplar, kayıp pozisyonlar bulunuyordu. Bakalım iki bin yirmi dördün son çeyrek bilançosu nasıl geleceğiz, onu da e, göreceğiz. Grafiğine de geçelim ve tamamlayalım. E, haftalık kapanışını altmış bir lira otuz kuruştan tamamladı. E, zirvemiz e, yetmiş bir lira, yetmiş iki lira bölgesi e, tüm zamanların en yüksek zirvesi EnerjiSA'da. Önümüzde tabii dirençler var. O zirveye gelebilmesi için e, öncelikle bir altmış üç lirayı bekliyoruz şu anda. altmış üç lira, ardından e, altmış altı buçuk lira direnç seviyeleri var. E, ondan sonra da bakalım e, zirve fiyatına en kısa zamanda ne zaman ulaşabilecek. E, destek seviyesi de bakalım geri dönüşlerde destek seviyemizde e, yine en güzel sağlam aşağıda iki yüz günlük hareketli ortalaması var. elli dokuz lira e, yine alım bölgeleri olabilir. elli dokuz kaybolursa elli yedi lira altmış kuruş bölgesi de e, şu anda Fibonacci destek seviyesi olarak EnerjiSA'yı gözlemliyoruz. E, diyebileceğimiz bunlar da EnerjiSA ile ilgili ve analizini de yaptık. Ha, bu arada e, tabii ki birçok kurum e, şu anda yedi kurum EnerjiSA için hedef fiyatını, tabii en yüksek hedef fiyatı yüz on sekiz lira. E, iş yatırımın e, yüz on sekiz lira. Bu yedi aracı kurumun dördü al diyor. İkisi de tut diyor. E, aracı kurumların iş yatırımı yüz on sekiz lira. E, raporda yüz on altı, yüz on altı yazıyor ama burada yüz on sekiz lira. E, Unlu yatırım altmış üç lira doksan kuruş diyor. E, düşük bir oran. Deniz yatırım doksan yedi lira. Halk yatırım seksen altı lira. H S B C yetmiş bir lira. Ata yatırım yetmiş iki. Alnus yatırım yetmiş üç. Gedik yatırım yetmiş sekiz e, diye gidiyor. A bir Kapital seksen dört, yatırım finansman yetmiş üç lira e, söylüyor. Ortalama fiyat tahmini e, seksen dört lira ortalama fiyat tahmini e, bulunuyor değerli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Bütün yatırımcı arkadaşlara bol şans ve bol kazançlar diliyorum.